Günaydın Ali Bey. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi <clears throat> piyasayla alakalı önce tabii ki yurt dışından başlayacağız. Yurt dışı piyasasında biliyorsunuz arkadaşlar, aslında bir nevi beklentimiz gerçekleşmiş oldu. Demiştik ki sizlere Amerika piyasalarında ayın 3'ünde ve 4'ünde işte şuradaki tweette hatırlıyorsunuzdur da yine de kısaca şöyle bir belirteyim. Evet, şu tweetimizde demiştim ki Fed'in 3-4 Mayıs'ta 50 puan hatta 70 puan faiz arttırması fiyatlanıyor. Bayramdan dolayı 2-3-4 bizde tatil olacak. Piyasa ayın 5'inde açılacak. Ancak ABD borsaları 3-4 Mayıs'ta beklenti bitti diye piyasayı yukarı alacaklar muhtemelen. Yani 27, 28, 29 şu tarihler mal toplama günü olabilir. Burada olumsuzluklar bittikten sonra olumlu fiyatlama başlayıp ardından bize pozitif dalga bırakacaklar beklentisindeydik. Şimdi arkadaşlar Amerika piyasalarındaki şu olumsuzluğu bitirdik ve ardından bakın güzel bir yükseliş hareketi başladı. Şu çarşamba olsun, şu salı olsun, şu pazartesi olsun, şu cuma. Bakın cuma günü biz şu kırmızı barda bıraktık. Cuma günü kırmızı barda bıraktık. Pazartesi, salı, çarşamba ve şu anda perşembedeyiz. Yeşil bardayız. Onun için 3 gündür zaten piyasa kendini toplamaya başladı. O zaman ne diyebiliriz arkadaşlar? Tabii bizim bu vade farkından dolayı böyle bir zıplama gözüküyor. Çok önemli değil. Ne bekleriz? BIST 100'ü açalım.
Yukarı doğru yükselişin devam etmesini, zaten destek bölgesindeydik. Destek bölgesinden yukarı güzel bir sıçrama hareketi bekleriz. Burada yine bankacılık sektörü, Sabancı Holding, Koç Holding gibi holding firmaları, işte efendim Froto, işte Tofaş gibi gibi şirketlerimizin güzel yukarı reaksiyonlarını bekleriz. Yani şuradan 2477 seviyesine kadar en azından bir yükseliş gelmesini ve bu direncin üstüne kapatmasını bugün beklerim ben açıkçası. Endeksle alakalı gayet pozitif bir gün geçireceğimizi düşünüyorum. <clears throat> Bunların dışında bir sürü bilanço geldi. Şimdi bilançoların hepsine teker teker bakamam açıkçası ama çok fazla bilanço var çünkü. O liste böyle acayip uzun. AGESA hissesinde beklentinin üstünde bilanço gelmiş. AKGRT şirketinde beklentinin çok çok altında bilanço gelmiş. Akfen Gayrimenkul'de zarar bilançosu açıklanmış. Kötü bir bilanço. Alcar'da güzel bir bilanço gelmiş. Anadolu Sigorta'da zarar beklenirken 196 milyon kar gelmiş. Çok iyi bir durumda bu noktada. Arma'da zayıf bir bilanço. Normal yani. Banvit zarar açıklamış. Kışın genellikle zarar açıklar. Banvit yazın mangallar, piknikler arttığından dolayı yazın daha çok iyi gelir zaten. Bantaş normal. Geçen seneyle hemen hemen aynı getirmiş. Bobet iyi bir bilanço getirmiş. Yeni şirketlerde. Bobet olumsuz bir fiyatlaması vardı hatırladığım kadarıyla. Evet, burada belki bu iyi bilanço Bobet'te toparlanmaya sebebiyet verebilir. Geçen sene yani bilançolara baktığımız zaman Bobet'te bakın burada 35'ten 37'ye 2 milyonluk bir karlılık var. Geçen sene birinci çeyrek burada gözükmüyor ama burada yazmışlar. 2.1 milyon TL sadece. Ama şimdi 20 milyonluk güzel bir bilanço gelmiş. Ve şuradan baktığımız zaman da hani hasılat kaynaklı mı? Evet, hasılattan kaynaklı bir karlılık var. Tabii bir kısmı da yan gelirler ama ana gelir hasılat. Çünkü geçenki mesela çeyrekte 7 milyon sadece hasılat varmış. Şimdi 17 milyonluk hasılat karı olmuş. O noktada Bobet'te belki artık toparlanıp yukarı doğru hareketin devam etmesi beklenebilir. Bobet'te de daha çok İstanbul üzerinde işler yapıldığından dolayı olumlu seyirler gelebilir. Çünkü yaz ayları geliyor artık. Borusan'da da arkadaşlar çok güzel bir kar gelmiş. 108 milyon. Borusan'da yeni yatırım vardı Amerika'da.
Yani çok büyük değil ama ufak da olsa bir kapasite artışı vardı. Geçen sene 70 milyon, işte yine 70 milyon civarında, yine 70 milyon civarında ama yıl sonunda son çeyrekte zarar var. 108 milyon bilançoyla güzel bir başlangıç yapmış olmuş. Ve hasılat çok iyi yani 3 milyar 660 milyonla yıla başlıyor. Çok iyi bir hasılat var. Borsan'da pozitif bence. Bunun dışında CarrefourSA kötü, Çiment kötü, Çimbeton kötü, Dakale ortalama, o da zayıf. Dagi zayıf. Taş iyi bir nebze. Şöyle göze çarpan başka bir şey var mı? Eczacı İlaç zayıf gelmiş. Eczacı Yatırım da bana göre zayıf gelmiş. Ensari kötü gelmiş. Ersu zayıf. Gözde şirketi 516 milyon zarar yazmış. Zayıf. Hedef girişim 12 milyon kar yazmış. Bu da zayıf. Hüp VC yine zarar yazmış. Intem 30 milyon kar yazmış. Intem'de geçmişlerdeki karlarına göre iyi gözüküyor. Bakalım. Evet, Intem'in cirosunda da direkt göze çarpıyor. Geçen sene bir yılda elde ettiği karı bu sene daha ilk çeyrekte yapmış arkadaşlar Intem. Intem'e baktığımız zaman ciddi bir düşüş varmış. Belki buralardan artık bir tepki hareketine hak ediyordur. Yani nereye kadar? 76 seviyesine kadar aslında şöyle bir kafayı kaldırıp yükselse iyi olur. Yani bilanço iyi bir bilanço. 30 milyon güzel bir bilanço şirketin. Yani satışlarında artışlar gayet net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Devam ediyorum. İpek şirketinde yani iyi ama çok aman aman değil. İşfin yine iyi ama çok aman aman değil. İş gayrimenkul 52 milyon beklenti varmış, 66 milyon normal. İşmen yine beklentinin üstünde 406 milyona 558 milyon. Çok büyük değil ama yine iyi. Evet, Konka yine çok iyi bilanço getirmiş. Konka'ya bir daha bakalım. Yani bir daha bakalım derken bir bakalım. Konka. Geçen sene 402 milyon son çeyrekte yıllıkta kar yazmıştı. 73 milyona 402 milyona haliyle muazzam bir artış oluşmuştu. Ama buradaki ana gelir yani esas faaliyetten diğer karlar kısmında ciddi bir parlama vardı.
Şimdi yine bu kısımda 157 milyon kar var. İyi bir kar var. Ama tabii yatırım gelirleri tarafında muhtemelen Konka'da bir arsa satışı, bir varlık satışı oldu ki bu kadar bir parlama oldu. Burada aynı derecede bir yükseliş yok. Hasılata baktığımız zaman geçen sene bir yılda, yani bir yılda yaptığın yarısını bir çeyrekte yapmış. Bu da olumlu. Konka'nın hasılatları da güzel. Ama bilanço noktasında, kıyaslama noktasında açıkçası son çeyrekte kıyaslayacak olursak zayıf kalır. Onun için Konka'da yani şu anda kar realizasyonları gelebilir. Yani çok iyi bilanço aslında. Ama şirketin daha iyi, şirket yeni olduğundan dolayı fiyatlama da biraz fazla olmuştu Konka'da hatırladığım kadarıyla. Biraz dikkatli olmakta fayda var yani. Koz'a bakıyoruz. 400 milyon iyi bilanço. Kozal iyi bilanço. 880 milyon beklenirken 1 milyar 58 milyon bilanço gelmiş. Ardından şöyle göze batan KZBG'ye. Geçen sene zararmış. Bu sene 17 milyon kar gelmiş. KZBG bu neymiş ya? Bu tamamen spekülatif bir şekilde yükselen bir hisse. Dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Neyi bahane edip çakacakları belli olmaz. Litva iyi bilanço getirmiş. Factoring'ler iyi bilanço getirir zaten. Tefeci bunlar. Link zayıf bilanço gibi gözüküyor. MSGO zayıf bilanço. Nugyo zayıf bilanço. Yani geçen sene zarar varmış. Bu sene kar yazmış ama pek bir ciddi alınacak rakam değil. Oyak Çimento güzel kar getirmiş. 222 milyon. Geçen sene bir çeyrek daha iyi getirmiş ama. Yani yine bir nebze zayıf diyebiliriz. Özgeyo zayıf bilanço. Beykent kötü bilanço. Sanko zayıf. Silver, Tire. Tire güzel bilanço getirmiş. Arkadaşlar Tire güzel bir bilanço getirmiş açıkçası. Tire'de de 216 milyon tek çeyrekte karlılık var. Hasılata baktığımızda 1 milyar 337 milyon hasılat, 408 milyon hasılat kar. Yani 408 milyon buradan gelen kar. Bakın geçen sene 9 aylıkta 406 milyon yapmış ticari faaliyetten kar. Yani kar marjında çok ciddi artış var. Burada 1 milyar 600 milyonluk hasılat olmasına rağmen, bakın 1 milyar 600 milyonluk hasılat olmasına rağmen 406 milyon kar yazarken 1 milyar 300 milyon, yani daha az hasılatla daha yüksek bir karlılık oluşturmuş. Çok iyi bence. Yani bence güzel bir bilanço. Hareketin devam etmesi beklenir açıkçası.
Teknosa'da karlara alışık değiliz biz. Bir 58 milyon kar gelmiş. Yani normalde zayıf bir bilanço ama yani dediğim gibi Teknosa'da çok böyle üst üste karlar gelmez genellikle. Evet, bilanço şeyi piyasa açıldı arkadaşlar. Gayet de pozitif açıldı. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. %2, %1,5, %2 arasında dalgalanıyor. Tüpraş çok düşmüştü. Tüpraş'ta bir tepki hareketi. Tofaş %4 civarında. Bimaş %3 civarında. Bimaş'ta da arkadaşlar çok iyi fiyatlama bekleniyor. 120 lira hedefi var biliyorsunuzdur. İşgeyo normal. Çok hareket etmesi beklenmez. Evet, Tüpraş güzel bir atak yapmış oldu. Demiştik Tüpraş'ta da geri çekilmeler alım fırsatıdır diye kendini gösteriyor. Sabotaj fazla düşmediğinden fazla da yükselmedi. Karsan birkaç gündür tepki vermişti. Yine iyi tepki verdi. Böyle güzel arkadaşlar. İnşallah hepiniz bol bol para kazanırsınız. Sabredenlerin para kazandığı bir gün olacak. Şimdi şöyle listeye devam edeyim arkadaşlar. Turcas çok iyi bir kar açıklamış. Turcas'ta ama şey vardı. Yatırım geliri olması lazım. Evet. Şurada bakın 335 milyon yatırım faaliyetlerinden gelir. Bir buradan kar yazdı. Yoksa hasılat gözükmüyor bile. Yatırım faaliyetleri gelirleri. Bir de şuradan kar yazmış. Ne bu? Ha yok, bu zaten yukarıdaki kar. Ama şurada hasılat eklenmemiş. Niye hasılat eklenmemiş anlamadım. Yani yan gelirlerden bu şirket satışı yapıldı galiba, ondan dolayı böyle bir kar beklentisi olduğundan dolayı zaten hani aşikar olan bir fiyatlama. Hisse yukarıda kalmıştı. Hareket yukarı doğru biraz daha devam etmesi beklenir. Hani bakayım analizler, şu anda çok detaylı analize girmek istemiyorum ama en azından şurada şöyle bir trend çizelim. Trend hedefine gider. Yani 7,5'lar hedef. Buraya kadar gitmez. Yani daha da yukarı gider mi? Gider. Bu bilanço çok iyi bilanço. Ama bilanço zaten bekleniyordu. Yani onu unutmamak lazım.
Ondan sonra Vesbe 534 milyon bekleniyormuş. 572 milyon gelmiş. Çok aman aman bir uçuk kaçık bir şey değil. Yapı Kredi 6 milyar bekleniyormuş. 7 milyar 200 gelmiş. Yapı Kredi'de de bilanço beklentinin üstünde bir bilanço gelmiş. %2 artıdan. Evet arkadaşlar, bilançolar böyle. Bugün Şişe'nin bilançosu gelecek. Beklenti 2 milyar 790 milyon. Bugün arkadaşlar Nisan ayı TÜFE saat 10'da çok önemli bizim için. TÜFE verisi açıklanacak. Beklenti %6 aylık. TÜFE tüketici biliyorsunuz. Yıllıkta %68'e tekabül edecek. Bakalım ne çıkacak. İzleyip göreceğiz TÜFE'yi. Bunların dışında şirket haberleri de var bayağı ama arkadaşlar piyasada açıldı. Çok da detaya girmek istemiyorum. Zaten bilançolar yeteri kadar kafa şişirdi. Yani iyi olan bilançoları daha çok aktarmaya çalıştım sizlere. Yani bunları takip ettiğiniz zaman güzel bir şeyler olacaktır. Geçen hafta mesela benim aklımda kalan NT Gaz yükselmemişti de hisse. Hani belli mi olur? Belki şuradan bak filama gibi kafayı kaldırmış, takır takır devam edebilir yolculuğuna. Çünkü piyasa kötüydü geçen hafta. Yani böyle bilançoları check etmeniz gerekiyor. Bilançolar bazen arkadaşlar şöyle durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bilanço gelir, çok iyi bilançodur. Ama fiyatlamaz. Hemen hızlı bir reaksiyon göstermez. O noktada hemen ya işte bu bilanço gitmeyecek mi falan dememek lazım. Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Hisse sat pozisyona gelmediği sürece tutmak gerekiyor. Bazen sonradan harekete geçmeye başlar. Onun için burada sabırlı olan kazanacaktır arkadaşlar. Ama tabii hisse mesela diyelim ki ne, Başkent Gaz değil mi? Mesela bu hisseyle alakalı uyarımı yapmıştım. Bu hisseyi soran bir arkadaş olmuştu. Demiştim ki yukarı doğru gidiyor. Hani hemen buradan 34 liraya kadar gider hayali kurma. Yarın bir bakarsın taban taban iner. Burada nasıl yaşattıysa bu taban serisini burada da yaşatabilir diye. Bakın burada taban taban iniyor şimdi. Şimdi Başkent Gaz istediği kadar iyi bilanço getirsin. Yani bu hissede bu tarz spekülatif hareket eden bir hissede çok iyi bilanço getirdi diye Başkent Gaz'ı almam yani. Hani yine akıl mantık çerçevesinde topa girmek lazım.
Yani sadece rakamlara değil, sadece grafiğe değil, ikisine birlikte odaklanarak, ikisini birlikte entegre ederek işlemlerimizi yapmamız lazım. Dolarla alakalı yorumum, doların yukarı doğru gitmesi beklenir. Ama <clears throat> bence dolar enerji biriktiriyor Sercan Bey. Yani doların belki işte yazın turizmden kaynaklı ülkeye ciddi bir dolar girdisi olacağı beklentisiyle. Bundan dolayı dolar bence sakin duruyor. Ama Eylül ayı yani şu anda önümüzdeki süreçte belki bir ihtimal 15 liraya gelebilir. 15 liranın üzerine tutunmaya çalışabilir ama asıl yukarı doğru güçlü hareketler Eylül ayında gelmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Vallahi Sayın Derin A, onu bilemiyorum yani, hiç o gözle bakmadım. Zaten yapılıyor yani orada da. Pirket evler yapılırken de kimler çalıştıysa onlar artık para kazanmışlardır. Evet arkadaşlar, akşam yayınında soru cevaplarımızı yaparız. O zaman hisse de sorarsınız, canlı bağlantı yaparız. Ama bu sabah yayını olduğu için sadece hani böyle bir gündem, bir piyasa, bir bilançolar, haberler, şirket haberleri ve onlara bir bakmış olduk. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Dua edin arkadaşlar. Bu ara bizim bazı biliyorsunuz bebek falan. İnşallah sağlıklıca bekliyoruz yani, eli kulağında artık. Ne zaman ne olacak bilmiyorum. Onun için evdeyim. Bu ara hep evden yayın yapacağım. Hayırlısı olsun diyelim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Yayınlara da ara vermek zorunda kalabilirim bu hafta. Ama fırsat buldukça sizlere yayın yapmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.